Bridgerton yeni sezonu izledim. Hadi gelin konuşalım. Şimdi öncelikle Sophie karakterine bayıldım. Bayıldım yani karaktere de bayıldım. Oyuncu inanılmaz iyi canlandırmış bence. Hatta yani şu ana kadar yayınlanan 4 bölümdeki en keyif aldığım şey Sophie karakteriydi gerçekten. Yeni bir karakter olmasına rağmen bu kadar hani bağlaması seyirciyi bence çok başarılı. Çok şikayet edildi. Neden Asyalı, neden kitaptaki gibi sarışın renkli gözlü değil falan diye. Bunun için daha fazla kimseyle tartışamayacağım gerçekten. Yani Bridgerton böyle bir dizi. Bir sürü farklı ırktan insan var. Farklı cinsel yönelimlerden insanlar var. Dümdüz herkesin beyaz oğlu beyaz olduğu period dramalar izlemek istiyorsanız hani Bridgerton izlemeyebilirsiniz. Şimdi Benedict'in geçen sezon biseksüel olduğunu işlediklerinden sonra bu sezon onu nasıl ele alacaklar merak etmiştim. Çünkü şeyden <laughs> biraz korkuyordum açıkçası. Hiç biseksüelliğinden bahsetmeyip doğrudan bir kadınla ilişkisine girerlerse diye bir tık endişelenmiştim. Samimi olmazdı çünkü. Hani karakterin kendine ait en önemli özelliklerinden biri değil de o sezona koyulmuş olmak için koyulan bir şey gibi olurdu. Neyse, ilk bölümden görüyoruz ki bu Benedict için sadece bir dönem değilmiş. Ben ne yalan söyleyeyim, çok bayılmadım arkadaşlar sezona henüz. Yani çok beğenmedim kesinlikle diyemiyorum. Çünkü Sophie'nin performansına bayıldım. Ama bir şey var. Bir olmayan bir şey var. O da benim için senaryonun akışının kötü olması bence. Akmıyor. Yani senaryoda bir enerjisizlik, bir durağanlık var. Ben Benedict'te de bir durağanlık gördüm. Ama şu anki hani karakterin içinde bulunduğu depresif havaya veriyorum. İkinci bölümde düzelme şansı görüyorum. Eloise, girl, same. Ben de bir erkek konuşunca böyle oluyorum. Eloise'in artık rafta olduğuna ve evde kalmış olduğuna karar vermesi olayına bayıldım bu arada. Ya sadece Eloise'le de Benedict'le de ilgili en büyük problemim şu: artık rolleri için biraz yaşlı gözüküyorlar bence. Eloise oynayan kadın Chloe Jessie inanılmaz bir kadın. Bayılıyorum kendisine. Röportajları falan çok komik. 36 yaşında artık ve yani şu an 19-20 max yaşında olması gereken bir karakteri canlandırıyor. Yine Eloise kendi sezonunu çıkaracak kadar küçültülebilir ama yani benim Benedict'le ilgili en büyük problemim biraz yaşlı gözükmesiydi gerçekten. Ya dış görünüşünden bahsetmek de bir tık acımasız kaçacak belki ama yani kadınlara yapıyorlar. O yüzden erkeklere de aynı muameleyi göstermek durumundayız. Çok fazla kırışıklığı var. Which is okay by the way ama bu karakterin 30 yaşında olması gerekiyor ve bence 40 küsürlerinde gözüküyor. Bir yandan takdir ediyorum. Büyük ihtimalle yapımın falan baskısına yenilmeyip kırışıklarını botoksa falan açtırmamış olmasını. Ama bir yandan da Sophie ile aralarında yani çok yaş farkı var gibi duruyor. Penelope'nin bu sahnesi çok komikti. Mama Bridgerton'ın onu susturup böyle yerine oturtması. Onunla Colin'in sahnelerinden ben çok etkilenmedim açıkçası. Ben hala geçen sezonun travmasındayım. Ve çok şükür ki bu sefer Penelope'ye ve diğer kızlara da daha doğal bir görünüm vermişler. Yani bir şu saça bakın, bir de geri dönün 3. sezonda evde otururkenki saçına bakın. Geçen sezon evde düğün maşasıyla oturuyordu kız. Şu an çok daha doğal bir görünümü var hem saçının hem makyajının. Geçen sezondaki o glam görüntü bazı karakterler hariç geride bırakılmış. Çok sevindim. Ben Kraliçe ile Penelope'nin ilişkilerini de sevdim. Yani zaten bir sürü yan hikaye koymuşlar. Çoğundan <laughs> memnun olmamakla birlikte bu sevdiğim yan hikayelerden biriydi. Bir de ben açıkçası Lady Danbury ve Kraliçe arasındaki o arkadaşlığı da sevdim ve o yan hikaye de hoşuma gitti. Size daha önce söyledim. Hani ben sevdiği kadını maskesiz tanıyamayan erkek klişesi severim. Ama şey çok komikti. Ya kızı oturuyor çiziyor ama suratını görünce tanıyamıyor. Bu arada ya Sophie gerçekten çok üzücü bir karakter ve Bridgerton'da ilk defa bu kadar üzücü karakter izliyoruz bence. Ya gerçekten kıza yıllarca bak, yani o arada söylediler, belki bazılarınız kaçırdınız ama kıza para da vermeden çalıştırmış üvey anası. Yani bildiğiniz kölelik. Ve kıyamam yılların köleliğiyle taşraya gittiklerinde götün üstüne oturamaması, sürekli iş yapmaya çalışması. <clears throat> Ama şuna değinmeleri çok hoşuma gitti. Hani aslında hizmetçiler bir tık daha özgür gibi gözüküyor sosyetedeki ladylere göre. Yani en azından çalışabiliyorlar, kendilerine bakabiliyorlar. Bir erkekle bir odada baş başa kalınca bir anda itibarları yerle bir olmuyor. Ama ne olursa olsun kadın olmak her türlü zor. Yani hizmetçi de olsalar, o kadar sıkı olmasa da gene de itibarlarını korumak zorundalar. Yoksa onların da hayatları mahvoluyor. Benim en çok sevdiğim iki sahneden biri Sophie'nin kapının arasından Benedict'i izlediği sahneydi. Orada bir de Enchanted çalıyordu ya arkada. Çok hoştu bence. Bir de ikisinin oturma odasında birlikte öyle yıldızlara baktığı sahne de çok hoştu. Ben Benedict'in gölden ıslak çıkma sahnesinden yeterli verimi alabildim mi emin değilim. Bir tekrar izlemem lazım. Sadece şöyle bir şey var. Gene hani Benedict'in zampara olduğuna ve özgür ruhlu olduğuna odaklanıyorlar ya. Anthony de zamparaydı. Colin'i de madem onu zampara yaptık hadi bunu da zampara yapalım. Bir de zaten özgür ruhlu gezmeye çalışıyor. Ya her Bridgerton <laughs> erkeğine zampara ve özgür ruhlu olarak aynı karakteri veremezsiniz. Bütün erkekler aynı kişi değildir. Neyse Francesca. Francesca'nın görselini almamışım. Bayıldım. Bence Fran'ın karakteri çok iyi oturmuş. Oyuncu çok iyi oynuyor. O bilgisizliği falan, o keşfetmeye çalıştığı sahneler komikti. Ama ben henüz kitabını okumadığım için hikayesini ne kadar baltalıyorlar şu an bilmiyorum. Ya son olarak şu kızcağız. Ya bu kız kitapta kilolu bir karakterdi, tamam mı? Ben ilk oyuncu seçimlerini gördüğümde neden zaten 40 yılın başı bir tane kilolu karakter var, onda zayıf bir kız seçmişler diye biraz Netflix'e sinirlenmiştim açıkçası. Ama sanırım hani annesi ve ablası tarafından ve galiba toplum tarafından da biraz zorbalığa uğratacakları için hani kilolu bir karakteri <laughs> zorbalıyor olmak istememişler herhalde, anlamadım. Ve aslında düz hani biraz saf bir karakter olması gereken bir kızı dümdüz aptal yapmışlar ama hani aptallığı biraz fazla olmuş. Yani camdan bakarken kafasını cama falan vuruyor. Yani ihtiyacımız var mı gerçekten hani o kadar aptal sakar komedisine, emin değilim. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Siz izlediniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlara da bekliyorum.